Pek çok hasta kanser tanısı aldıktan sonra tamamlayıcı tedavileri kullanmayı düşünür. Bu tedaviler çevre tarafından, arkadaşlar ve aile tarafından da sıklıkla önerilir. Eğer tedaviniz sırasında ya da sonrasında tamamlayıcı bir yöntemi kullanmayı düşünüyorsanız bazı uyarılarda bulunmak isterim. Tamamlayıcı tedaviler standart, geleneksel kanser tedavilerinin yerini almaz, ancak bunları destekleyici olarak kullanılabilir. Bugün bilimsel olarak kanseri tedavi ettiği kanıtlanmış herhangi bir tamamlayıcı yöntem bulunmamaktadır. Ancak tamamlayıcı yöntemler kanser tedavisinin yan etkilerini yönetmede, yaşam kalitesini arttırmada, tedaviye uyumu desteklemede ve kendinizi daha iyi hissetmeniz konusunda yardımcı olabilir. Tamamlayıcı tedavilerin çoğu hakkında bilimsel kanıtlar sınırlıdır ve tamamlayıcı tedavilerin etkinliği kişisel farklar gösterebilir. Yani başka bir hastanın çok fayda gördüğü bir tedaviden siz aynı faydayı görmeyebilirsiniz. Tamamlayıcı tedavileri kullanmak istiyorsanız mutlaka önce doktorunuza danışmalısınız. Çünkü kullanmakta olduğunuz diğer kanser tedavileriyle etkileşebilir ve bu tedavilerin etkinliğini azaltabilir.